Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elimde gördüğünüz bu kelebek anahtarlık nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Tığım 1.5 mm, gerekli malzeme anahtarlık olarak kullanacaksınız eğer anahtarlık aparatı bulundurmanız gerekiyor. Yani dekoratif amaçlı da kullanabilirsiniz bu kelebeği. Ben anahtarlık olarak düşündüm. Kullanım amacı size kalmış arkadaşlar. Şimdi sarı renkle başlamak istiyorum. Öncelikle bu tarz şeyleri yaparken yarım kalan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz aynı zamanda. Öncelikle tekrar göstereyim. Sihirli halkamızı yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir kere doluyoruz. Parmağımızdan çıkaralım sihirli halkamızı. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar doluyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Halkanız büyükse biraz küçültebilirsiniz. Başlangıçta yaptığım zinciri de ikili trabzan olarak sayıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Tekrar yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp ikili trabzan yapıyorum. 3 tane olacak. Arkadaşlar bu şekilde 3 tane ikili trabzan 8 tane oluncaya kadar halkamızı dolduruyoruz. Evet, ben 8 tane üçlü ikili trabzan yaptım. Yan yana 3 tane gelecek şekilde toplam 8 tane yaptım. 3 tane zincir çekiyorum son olarak. Başlangıçtaki çektiğimiz zincirle birleştiriyoruz arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çekerek kesiyoruz. Tabi bu arka kısmı da sıkılaştıralım yeteri kadar. Sıkılaştırdıktan sonra burada kalan ipi de keselim.
Şimdi ikinci rengime geçiyorum. İkinci sırada beyaz kullanacağım. Evet, bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradaki boşluğa, herhangi bir boşluğa batabilirsiniz. Ben ipi kestiğim yerin yakınındaki boşluğa batıyorum. İpi de araya alıyorum. Burada beyaz ipimi sabitledim. Şöyle. Ardından iki zincir çekiyorum ve bir kere doluyorum. Aynı göze tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçtaki zinciri de ikili trabzan olarak sayıyoruz. Toplam 3 tane oldu. 3 tane zincir çekiyoruz. Doluyoruz. Aynı göze tekrar batıp 3 tane ikili trabzan yapıyoruz yan yana. Bu şekilde arkadaşlar. Buradaki fazla ipi de keselim. Evet. 3 tane yan yana ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar doladım. Yanındaki boşluğa batıyorum. Bu şekilde alt sırada 3 tane zincir yapmıştık. O boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. 3 tane olacak. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Aynı göze tekrar batıyorum. Evet. Şimdi tekrar doluyorum. Bakın bu aralarda zincir çekmiyoruz. Sadece yan tarafa atlıyoruz. 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 3 zincir dola, aynı göze 3 tane ikili trabzan. Evet, bu şekilde bu sırayı dönüyorum arkadaşlar. Sonraki sırada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, toplamda 8 tane oldu. Şöyle görebilirsiniz. Katlayacağımız için zaten büzük durmasının çok önemi yok. Ona takılmayın. Şimdi burada başlangıçta yaptığım zincirle hemen birleştiriyorum. Bir zincirle her zamanki gibi sabitleyip kesiyoruz. Şimdi son sıraya geçiyorum.
Yine bir zincir çekerek ipimi sabitliyorum. Şurada gördüğümüz alt sırayı nasıl başladıysak bu sırayı da o şekilde başlıyoruz. İpi de araya alalım. Pembe ipi de alalım araya. Evet, ipimi sık iğne ile sabitledim. 2 tane de zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Şimdi 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Şimdi 5 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, 5. ikili trabzanımı yaptım. Evet, şimdi arkadaşlar şuradaki araya, boşluğa bakın buradaki tamamen boşluk olan kısma gelince araya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar doluyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. Buradaki boşluğa yine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 5 tane ikili trabzandan sonra tekrar doluyoruz. Aynı göze tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra şu araya tekrar sık iğne yapıyoruz. Buradaki araya sık iğne yapıyoruz. Ve aynı şekilde yine buradaki boşluğa 5 tane önce ikili trabzan, sonra 3 zincir, sonra tekrar 5 ikili trabzan, ardından buraya sık iğne yaparak bu üst sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sonraki sırada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dolgularımı yaptım, tamamladım. Bitişi göstermek istiyorum. Hemen buradaki başlangıçta yaptığımız zincirden kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi alıp Sabitliyoruz bu şekilde. Sonrasında arkaya dönüyoruz. Bu şekilde. Bakın kelebek görüntüsü oldu bile. Arkaya döndüğümüzde öncelikle şuradaki hizaladıktan sonra burada aradaki ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birleştirdik. Şimdi 20 tane kadar zincir çekiyoruz. Örgünüze, ipinize ve tığınızın kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 20 tane zinciri çektim. Şöyle bir ölçüyorum. Denk geliyor mu diye. Evet. 20 tane zincir denk geliyor benim örgüme. Bakın 20 tane zinciri çektikten sonra zincirin ön kısmı dışarıya bakacak şekilde bu şekilde sarıyoruz. Ardından tekrar başlangıçtaki ilmeğin tepesinden kaydırma yöntemiyle ilmek alıp sabitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bir zincir çekelim ve ipimizi koparalım. Ben ipi arkada hemen yürütüp temiz halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kelebeğim hazır. Şimdi kelebeğimin antenlerini yapacağım. Zincir çekiyorum öncelikle. 4 tane zincir çekip hemen şöyle başlangıçtaki zincirle birleştiriyorum. İlk yaptığım zincirle. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Sonrasında tekrar zincir çekiyorum. 15 tane zinciri ben ortası için ayarladım. 4 tane de ekstradan çekiyorum. Anten kısmını oluşturmak için. Sonra son 4 zincir toplamda 19 zincir oluyor arkadaşlar. 19 ya da 20 zincir çekebilirsiniz. Şöyle hemen geriye dönüp 4. zincirden tığımızı geçirip kaydırma yöntemiyle tekrar kapatıyoruz. Bir tane de zincir çekip kesiyoruz arkadaşlar.
Evet. Çektiğimiz bu zinciri buradaki yaptığımız kelebeğin ortasına yaptığımız zincirin arasından bu şekilde geçiriyoruz. Tabii bu ipleri temizleyeceğiz. Böyle kalmayacak. Evet arkadaşlar, ben zincirimin uç kısmını açtım. Kelebeğimin şu boşluğundan geçiriyorum. Şuradaki boş kısımdan aradan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, anahtarlığım hazır. Bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.